Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kapalı kümeden bahsedeceğiz. Tanımıyla başlayalım. Tanım: X'de metrik uzay ve K alt küme X olsun. Eğer K'nin tümleyeni açık ise K'ye X'de kapalıdır denir. Dikkat ederseniz kapalı küme tanımını açık küme yardımıyla tanımladık. O da şöyle ki bizim bir kümemiz var. İşte A kümesi olsun. Bu küme ya açık kümedir ya da kapalı kümedir. Bu bilgiyi biliyoruz. Açık küme tanımını bir önceki dersimizden e, anlatmıştık. Eğer bir küme açık değil ise kapalı olması gerekir. Bunu da diyoruz ki eğer işte K kümesinin tümleyeni yani değili açık ise kendisi kapalıdır diyoruz. Bu tanımdan da bilmemiz gereken şey şurası. Bunu da söyleyelim. K kümesinin kapalı olabilmesi için gerek ve yeter şart X fark K ya da K'nin tümleyeni, bakın bu şekilde gösteriyoruz. Bu da eşittir K üzeri C. Normalde biz A'nın tümleyeni ya da K'nin tümleyeni şu şekilde gösteriyorduk. Ama bu işaret, şöyle yapalım. K'nin tümleyeni, işte buradaki şu işaret, şu işaret türevle karışabileceğinden dolayı şu şekilde gösteriyoruz. Burada da not düştük. X var K, K'nin tümleyenidir. Onu da şu şekilde gösteriyoruz. Tekrar edecek olursak, herhangi bir K kümesinin kapalı olduğunu göstermek için bu K kümesinin tümleyeninin açık olduğunu göstermemiz gerekiyor. Nasıl açık olduğunu da bir önceki dersimizde göstermiştik, değil mi? Şimdi bir teoremimiz var, ona bakalım. X'de metrik uzay ve süslü A kümesi eşittir. A i'lerden yani yine kümelerden oluşuyor. Öyle ki i eleman I. Buradaki I da arkadaşlar indis kümesi. Birden başlayıp sonsuza kadar giden bir küme. Evet, aileler kümesi X'in açıklar ailesi olup aşağıdakileri sağlar. Yani şunu söylüyoruz. Bizim bir X kümemiz var şu şekilde. Bunun içerisinde de kümeler var. Ne demiştik? Bir küme ya açık kümedir ya da kapalı kümedir. Bu küme içerisindeki açık kümeleri alıyorum. Bu kümeye dahil ediyorum ve bu kümeye de açıklar ailesi diyorum. Ve bu açıklar ailesi şuradaki üç şartı sağlıyor. Birinci şartımız A şıkkı boş küme ve X yani şu küme açık kümedir. Bunları ispatlayacağız. Daha sonra sonlu sayıdaki herhangi açık kümelerin ara kesiti de açık kümedir. Ne demek istiyoruz? Mesela üç küme alalım.
A bir kesişim A iki kesişim A üç. Buradaki şartımız ne? A bir, A iki ve A üçün buradan alınması, yani açık küme olması. Bunların ara kesiti de işte sallıyorum A beş olsun. Diyor ki A beş de açık kümedir diyor. Zaten bunları sonsuza götürürseniz ne olacaktır? Şu şıktan arkadaşlar. Ee, ne olacak? İşte A bir kesişim, A iki kesişim nokta nokta kesişim boş küme gelecek. Ve boş kümeden dolayı bunun cevabı da boş küme olacaktır. Böylece açık kümedir diyeceğiz. Devam edecek olursak keyfi sayıdaki, bakın keyfi sayı ne demek? İsterseniz sonsuz alın, isterseniz sonlu bir sayı alabilirsiniz diyor. Keyfi sayıdaki herhangi açık kümelerin birleşimi de açık kümedir. Buna şöyle örnek verelim. A bir birleşim, A iki birleşim nokta nokta. Bakın sonsuza kadar gittiğini varsayalım. Bunu nasıl gösteririz? İşte birleşim I eleman I, A I. İşte şu oluşan kümede arkadaşlar açık küme olması gerekir diyoruz. Şimdi ispatına gelelim. Şöyle. Şimdi A şıkkıyla başlayalım. Boş küme ve X açık kümedir. Şimdi açık küme olduğunu nasıl gösteriyorduk? Diyelim ki X kümesi için konuşalım. X kümesinin açık küme olması için X'in her elemanının iç noktası olması gerekir. Peki iç nokta neydi? Mesela X'in içinden bir nokta Y noktası alacağım. Bunun iç noktası olduğunu göstermem için bu Y noktasını merkez kabul eden bir açık yuvar, yuvarı X'in kapsaması gerekir. Ne demek istiyorum? Mesela burada göstermişiz. Her x eleman x ne demiştik? Bütün noktaları iç nokta ol- olması gerekiyor. O halde bunu her x için göstermemiz lazım. Diyorum ki her x eleman büyük x ve R büyük sıfır için R de pozitif bir sayı olsun. Bu durumda B X R açık yuvarı X'in altında olacaktır. Çünkü zaten X'te çalışıyoruz. Şu en fazla X olacağına göre bunun altında olacağından X kümesi açıktır diyoruz. Böylece de açık kümeyi nasıl göstereceğimizi hatırlamış olduk. Hatırlamayanlar bir önceki videodan tekrardan bakabilir. Şimdi boş kümenin açık küme olduğunu söyleyelim. Bunda diyoruz ki boş kümenin elemanı olmadığından bu kümenin elemanlarını merkez kabul eden açık yuvar kümesi de boş olup. Neden? Çünkü zaten bu kümeden bir eleman seçemiyorsunuz. Eleman olmadığı için bunu merkez kabul eden açık yuvar da boş küme olacaktır. O halde boş küme boş kümeyi kapsar, yani şurası sağlanır.
O halde boş küme de açık kümedir diyoruz. Şimdi gelelim B şıkkına. Sonlu sayıdaki herhangi açık kümelerin ara kesiti de açık kümedir. Onu da şöyle söylüyoruz. Diyoruz ki A bir, A iki, A üç nokta nokta A N. Bakın sonlu olduğunu söylüyoruz. Buradaki ne istediğimiz sayı alabiliriz. Yani sonlu sayıdaki açık kümeleri aldık. Ne dedik? Bakın A bir, A iki, A üç nokta nokta A N kümeleri X'de açık olsun. Şimdi neyi göstereceğiz? Bunların ara kesitinin açık küme olduğunu göstereceğiz. Şöyle aşağıya indireyim. Şu şekilde. Bunu da iki durumda inceliyoruz. Birinci durum. Eğer bakın i eşit birden n'ye kadar A i'lerin kesişimi boş küme ise, zaten ya boş küme olacak ya da boştan farklı olacak. Eğer boş küme ise A şıkkından ne demiştik A şıkkında? Boş küme açık kümedir dedik. E bu da açık küme ise o halde bu, bu küme açık olacaktır diyoruz. Peki i eşittir birden n'ye kadar A i kümesi, yani şu küme boştan farklı ise ne olacaktır? Şimdi boştan farklıysa demek ki içerisinde en azından bir x elemanı vardır. Diyorum ki x eleman i eşit birden n'ye kadar A i ise A i'lerin kesişim tanımından, şimdi buradan ne anlıyorum arkadaşlar? Buradaki A i'lerin tamamında x vardır diyoruz. O halde diyorum ki i eşittir birden n'ye kadar için x eleman A i'dir. Yani bütün A i'ler x'i içerisinde bulundurur diyoruz. Nereden söyledik? A i'lerin kesişim tanımından. Ve buradan şunu söylüyorum. A i'ler açık kümedir. Ne demiştik? Biz bu A i'leri şu kümeden seçiyoruz. Buradaki elemanların hepsi açık olduğuna göre A i'lerin tamamı açıktır. Ve açık olduğuna göre de açık küme tanımından bir tane açık yuvarı kapsar. B X I, R I kümesi A I tarafından kapsanırdır. Daha doğrusu şu şekilde olacak şekilde bir R I büyük sıfır sayısı vardır tanım gereği. Ve bu R i'ler de yine değişiyor. Çünkü neden? Burası mesela A bir olacak. A bir bir tane yuvarı kapsayacak. A iki başka bir yuvarı kapsayacak. Bu i değiştikçe R I de değişecektir. Ve bu R i'ler de işte R bir, R iki, nokta nokta R N olsun. Ve biz bunlardan en küçüğünü seçer isek ve burada R der isek, burada ne yaptık arkadaşlar? Şuradaki açık yuvarı en küçüğü seçtik. En küçük açık yuvarı seçtik. Bu durumda ne oldu? Biz en küçük açık yuvarı seçer isek buradaki bütün A i'ler, buradaki bütün A i'ler bunu kapsar. Çünkü en küçük açık yuvarı seçtik. Ve diyoruz ki eğer R birlerin arasında en küçük R ise İ eşit birden n için B X R yani en küçük açık yuvar kapsanır A I tarafından diyoruz. E bunu gösterdiğimize göre diyeceğiz ki böylece i eşit birden n'ye kadar A I kümesi açıktır. Neden? Çünkü arkadaşlar biz burada A i'lerin ara kesitini aldığımızda çok küçük bir küme oluşacak. O küme de şu kümedir, değil mi? Ve biz ne dedik? A i'lerin tamamı şunu kapsar. O zaman ne diyeceğiz? B X R kapsanır. İ eşit birden n'ye kadar A i'dir. Bunu söylemiş olduk aslında. Bu da bize şu kümenin açık küme olduğunu söyler. Şimdi C şıkkına gelelim. Keyfi sayıdaki herhangi açık kümelerin birleşimi de açık kümedir. Yani birleşim, ailenin birleşim tanımı, I eleman I, A I. İşte şu kümenin açık küme olduğunu göstereceğiz. Devam edelim. Yine burada da iki durum var. Arkadaşlar şu küme ya boş kümedir ya da boştan farklıdır. E bu küme boş olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü şu şuradan arkadaşlar, şu kümeden biz ne alacağız? E mesela boş kümeyi alabilirsiniz. Bir de birleşim, hani iki tane alalım, x alabilirsiniz. Birleşim tanımında bu x olur ve boştan farklı olur. Ha diyelim ki boş küme olsun. E boş küme oldu, olursa da zaten biz boş kümenin açık olduğunu biliyoruz. O yüzden burada sadece boştan farklı olduğu durumunu düşüneceğiz. Evet, bu küme boştan farklı ise en azından bir x bu kümenin elemanı olması gerekir. Şurada A I olacak, onu yazmamışız. Şurada. Şöyle. Evet. Daha sonra şuradan ailenin kesişim tanımından, daha doğrusu birleşim tanımından, bu da yanlış olmuş, silelim. Ailenin birleşim tanımından, birleşim tanımından kırmızıyla yazalım. Ailenin birleşim tanımından nedir? En azından bir i sıfır vardır. Bu indisin elemanıdır. Öyle ki x eleman A I sıfırdır. Yani en azından bir A I vardır. E, nedir? X'i içerir. Birleşim tanımı gereğince. Ve biz biliyoruz ki bu da bir açık kümedir. E, açık küme ise o zaman bir tane açık yuvarı kapsardır. Ve biz biliyoruz ki daima, şimdi şu küme arkadaşlar şurada var değil mi? Birleşim olarak. O zaman yine ailenin birleşim tanımı gereğince şu küme bunu kapsayacaktır. E bunu kapsıyorsa bunu da kapsayacaktır. E bu küme şunu kapsıyor ise, yani bu da bir açık yuvar, bunu kapsıyor ise bu küme açık kümedir. Ve diyoruz ki bakın şunu sağlayacak şekilde bir R büyük sıfır sayısı vardır. Böylece bu küme açıktır diyoruz.
Şimdi diğer teoremize bakalım. Her kapalı yuvar kapalı bir kümedir. Şimdi herhangi bir kapalı yuvar alacağım. Diyeceğim ki işte şunun için B üzerinde çizgi, işte sallıyorum X R. Bu benim kapalı yuvarım olsun ve ben bunun kapalı olduğunu göstermek istiyorum. Bunun kapalı olduğunu göstermek için neyi göstermem lazım? Bakın kapalı olabilmesi için gerek ve yeter şart. Bunun tümleyeni yani X fark B çizgi X R'nin açık olduğunu göstermem lazım. Eğer şunu gösterebilirsem bunun kapalı olduğunu söyleyeceğim. Ve bakın her dediğine göre herhangi bir şeyden bahsediyorum. Yani herhangi bir metrik uzayda herhangi bir kümede çalışacağım. Şimdi ispatıma başlıyorum ve diyorum ki X D metrik uzay. Bakın herhangi bir metrik uzayda çalışıyorum. Bana bir e, merkez elemanı lazım. O da x eleman x olsun ve sıfırdan büyük bir r sayısı. O da epsilon büyük sıfır olsun. Herhangi bir şeylerden kabul ettik. Şimdi göstermem gereken şey kapalı yuvarın, bakın bu bizim için kapalı yuvar. Bunun kapalı olduğunu göstermek istiyorum. Peki bunun kapalı olabilmesi için gerek ve yeter şart nedir? Bunun tümleyeninin, bakın tümleyenin açık olması gerekir. Peki bu küme nasıl tanımlıdır? Bakın e, kapalı yuvar tanımından y eleman x'ten oluşur. Öyle ki dxy küçük eşit epsilondur. Peki bunun tümleyeni ne olacaktır? Bakın bunun tümleyeni şu şekilde yazılır. Birebir aynıdır. Tek fark şu küçük eşit değildir de büyük olacaktır. Evet, bunu da bu şekilde tanımladık. Şimdi neyi göstermem lazım? Şuranın açık olduğunu göstermem gerekiyor. Peki ben bunun açık olduğunu nasıl gösteririm? Bakın onu da bir önceki dersten söylemiştik. Ee, x fark bx epsilonun açık olabilmesi için gerek ve yeter şart şu kümenin bütün elemanlarının iç noktası olmasıdır. Diyeceğim ki her y eleman işte şu küme için en azından bir r büyük sıfır vardır. Öyle ki bir tane açık yuvarı kapsayacaktır. Evet. Şimdi göstermem gereken şey şurası arkadaşlar. Şunu göstereceğim. Bakın bunu göstereceğim. Bu varsa bu vardır diyeceğim. E, bu varsa bu vardır diyerek istediğim şeye ulaşmış olacağım. Şimdi ne demiştim? Şunu göstermek istiyorum. Ve diyorum ki her y eleman, bakın şunu kapı, şunun aynısını yazıyorum buraya. Her y eleman, şunun tamamına t diyorum. Tamam mı? Siz t dediğim zaman şunu anlayacaksınız. Her y eleman t için eğer y eleman t ise, bakın bu kümenin tanımı nerede? Şurada. Eğer işte y eleman bu diyorsam şurasının sağlanması gerekir. Ve diyorum ki, evet burada z demişiz. Her z eleman Pardon, şurasını söyleyecektim. Evet, her y eleman T ise şurası sağlanması gerekir demiştik. Şurası ne dedik? D x'e büyüktür epsilonu, yani şurası sağlandı. Şurada epsilonu karşıya atar isek bakın şurayı elde ederiz. D x y eksi epsilon büyüktür sıfır dedik. Ve şunun tamamını da R olarak kabul ettik. Bakın ne demiştik? R sıfırdan büyük olsun dedik ve gerçekten R'miz sıfırdan büyük. Tamam. Şimdi neyi göstermem lazım? Şurayı. Şurayı. Şunu söylemek istiyorum. Şöyle bir, şu şekilde bir önerme ispatlarken yapmanız gereken şey öncelikle şuradaki R'yi belirlemek ve bu R'nin şurayı sağladığını göstermek olacaktır. Biz R'yi belirledik. Şimdi şuranın sağlandığını göstereceğiz. Evet. Peki bunu nasıl gösteririm? Yani şöyle A kümesi, alt küme, B küme olduğunu nasıl gösteririm? Buradan keyfi bir eleman seçerim. Yani her Z için seçerim ve bu Z'nin bunun elemanı olduğunu gösterirsem bunu göstermiş olurum. Ve diyorum ki her Z, bakın şuna K diyeyim, şuna da T diyeyim. Her Z eleman T için eğer Z eleman T ise bu küme tanımından, bu açık yuvar tanımından nedir? İşte D Z'ye küçüktür R olması gerekir. Daha sonra bu bir açık yuvar olduğuna göre, daha doğrusu bir metrik uzayda çalıştığımıza göre, şurada metrik uzay olduğuna göre e, nedir? Üçgen eşitliğini sağlar. Yani D X Y küçük eşittir D X Z artı D Z Y olmalıdır. Daha sonra bakın D X Y'yi aynı şekilde yazdım. Şunun yerine de R yazarsam buradaki sayı büyür. Neden? Çünkü R bundan büyük. Tamam, buraya geldim. Daha sonra, daha sonra burada şu R'yi karşıya atar isem şu eşitlikte bakın. R'yi karşıya atarsam şurayı elde ederim. Ve ben ne demiştim? D X Y eksi epsilon eşittir R olsun demiştim. Buradan eğer epsilon çek, seç, e, çekmek isterseniz epsilonu bu tarafa atarsınız. R'yi bu tarafa atarsınız. Yani şunu elde edersiniz. D X Y eksi R eşittir epsilon olur. Yani şurası epsilondur. Bunu demeye çalışıyorum. Evet, bunu elde ettik. Son durumda epsilon küçüktür D X Z'yi elde ettik. Daha sonra şu tanıma bakarsanız eğer, şu tanıma bakarsanız, bakın D X Y epsilondan büyük ise bu durumda onun elemanı olacaktır. Ve burada da bakın onu söyledik değil mi? Şöyle tekrardan bakalım. Epsilondan büyük ise gerçekten de bakın şununla şu aynı. O halde Z onun elemanı olacaktır. Diyeceğiz ki Z eleman, şuna K demiştik galiba, K'dir. O halde bakın ne oldu? Buradan bir eleman seçtik. Z'yi buraya düşürdük. O halde şunu göstermiş olduk.
Yani buradan da şuna ulaştık. Yani şurayı göstermiş olduk. Ne dedik? Şu küme açık kümedir. E bu küme açık ise şu küme kapalıdır diyoruz. O halde bu küme kapalıdır diyoruz. Şimdi biz bunu teorem olarak ispatladık ama arkadaşlar bu bir uygulama sorusudur. Neden? Çünkü daha önceki bilgilerimizden teoremlerimizi direkt uyguluyoruz. Uyguladığımız için bu teorem sorusu değil, bu bir uygulama sorusudur. Sınavda çıkabilir. Bir önceki dersimizde her açık yuvar açık bir kümedir demiştik. Bu soruyu da bizim hocamız sınavda sormuştu. Her neyse devam edelim. Evet, son sorumuz. X'de metrik uzay, X eleman X olsun. Evet, küme X, kümeyi kapattık. Yani tek nokta kümesi kapalı kümedir. Bunu gösteriniz diyor. Yapmamız gereken şey şu kümenin kapalı küme olduğunu göstermek. Peki bu küme kapalı küme ise neyi göstermemiz gerekiyor? Bu kümenin tümleyeninin açık olduğunu göstermemiz gerekiyor. Peki bunu nasıl göstereceğiz? Bu kümenin tüm elemanlarının iç nokta olduğunu göstermemiz gerekiyor. Peki bunu nasıl göstereceğiz? Her y eleman x'in tümleyeni için en azından bir epsilon büyük sıfır sayısı vardır. Öyle ki bir tane açık yuvarı bu küme kapsar diyoruz. Yani şunu göstermemiz gerekiyor. Şunu göstereceğiz. Bu varsa bu vardır. Bu varsa bu küme kapalıdır diyeceğiz. Şimdi her y eleman, bakın şunu göstermek istiyorum. Peki bunu nasıl ispatlarım? Öncelikle şuradaki epsilon sayısını belirleyerek başlamam lazım. Diyorum ki her y eleman x'in tümleyeni için eğer y eleman x'in tümleyeni ise dxy eşittir r'dir. Yani r olsun ve bu da sıfırdan büyüktür. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. X'in tümleyeni ne demek arkadaşlar? Büyük x kümesine çalışıyoruz. Bu kümeden şu küçük x'i çıkartıyoruz. Yani şu küme şunu söylüyor. Ve buradan bir eleman seçiyorum. Bu da y eleman olsun. Ve ben biliyorum ki bu y küçük x'ten farklıdır. Çünkü x'i buradan çıkarmıştım. Şey demiştik ya, büyük x eksi küçük x'i çıkarmış. Yani bunu alamadığıma göre x y'den farklıdır. İkisi de birbirinden farklı olduğuna göre birbirinden farklı iki tane nokta seçiyorum. O halde şu metrik ne demek? X'in y'ye olan uzaklığı demek. E, x ve y birbirinden farklı olduğuna göre şuradaki sayı sıfırdan büyük olmak zorundadır. Burada bunu söylüyoruz. Ve ben buna da kendimce R olsun dedim. Ve buradan da şuradaki epsilonu belirliyorum. Epsilon da şunun yarısı kadar. Yani R bölü iki olsun dedim. Şimdi şunu belirledim. O halde bakalım şu sallanacak mı?
Diyorum ki bu sağlanır mı acaba? Nasıl göstereceğiz? Buradan bir eleman seçip buraya düşürebiliriz. Ya da olmayan ergi yöntemini kullanıyoruz burada. Kabul edelim ki şu olmasın. Yani e, alt kümesi olmasın diyoruz. Eğer bu küme şu kümenin alt kümesi değilse ne diyeceğim? En azından bir z eleman, işte şu açık yuvarın bir z elemanı vardır ve bu z elemanı şu kümenin elemanı değildir. Eğer şuradaki z bir açık yuvarın elemanı ise o halde açık yuvar tanımı gereği D Y Z küçük epsilon olması gerekir. Ve şuradan da, şuradan da şunu söylüyoruz. Z elemanı değil x'in tümleyeni ise Z elemanıdır. X kümesinin yani şu tümleyeni çıkardığımız zaman bunun elemanı olacaktır. Daha sonra biz epsilon ne demiştik bakın? R bölü iki olsun demiştik. O halde E yerine R bölü iki yazabiliriz. E, Z eleman X ise bu tek nokta kümesi olduğuna göre demek ki Z eşit X olmak zorundadır. Ve buradan da bakın Z yerine ben X yazabilirim. Yazarsam D Y X'tir ve ben D Y X, D X Y aynı şeydir. Değişme özelliği vardı atacak olursanız. Bunun cevabı R'dir. Yani şurası R'dir. Ve şunu da olduğu gibi yazarsam R küçük R bölü ikiyi elde ederim. Bu ise bir çelişkidir. Yani kabulümüz yanlıştır. Alt kümesi değil yanlıştır. Yani alt kümesi olmak zorundadır diyoruz. E, biz bunu gösteriyor isek şunu göstermiş oluyoruz. E, bu var ise x'in tümleyeni açık kümedir. X'in tümleyeni açık küme ise x tek nokta kümesi kapalı kümedir diyoruz. Evet, bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.